Evet arkadaşlar, bugün Roblox oynuyoruz. Bilmiyorsanız da benim zaten hesabım var. Söylemedim hiç zaten. Ve ilk oyunumuz zaten Brookhaven, tek Brookhaven oynuyoruz ve geçelim. Arkadaşlar giriyoruz. Ve girdi. Hadi. Ben Brookhaven'de üstüm var tabi. Girerse. Hadi. Benim kaydettiğim üstler onları göstereyim. Birinci kaydettiğim bu. Normal öğrenciyken kullanıyordum. İkinci de bu. Baba falan. Üçüncü de <laughs> bu şeyi. Dördüncü de dayı yapmıştım biz arkadaşlarımla oyun oynuyorduk ondan. Onlar da bu. Altıda bu öğrenci karteli. Ben de bence bununla, bununla duralım. Ne oynuyoruz? Öğrenci. Öğrenci, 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 öğrenci. Öğrenci nerede? Geçti mi öğrenci? Takım bir tur geçiyorduk. Hayda. Hı. Kulüp mü açıldı? Arkadaşlar ses yok. Heh. Benim ses kısıldı. Şimdi geliyor. Biraz kulüpte eğlenelim. Oh my god. Arkadaşlar bu ne? Arkadaşlar bunu tutun, koltuk geldi. Oh my god. Şaka değil, gerçekten oh my god, bu ne? Oyun bug'ını buldum. Koltuk çıkarttım. Acaba artık bunu boş ver de. Ben bunu nereden çıkardım? Çantaya bakacağım. Çantaya koltuğun ne işi var?
Yok ya koltuk mu? Yok. Buraya buraya. Neye kursam? Bunu kuracağım. Arkadaşlar bilmeyenleriniz de varsa bu kutuyu alıyorsunuz. Burada ışıklar ışıklar var. Bunu premium sanmayın. Bunlar bedava. Bakın görüyorsunuz. Bedava bildiğiniz ışıklı. Hay. Bunları boş ver herhalde. Ama sonra kurulmaz diyor. Gidip kendi kuruyor ya. İçeri de kuracağım. Bazenleri kurmuyorum, bazenleri kuruyorum. Belli olmuyor. Hiç de kurmuyorum bazenleri. Arkadaşlar bir de burada özel bir yer var, onu gösteririm. Burada Kevin falan oynayanlar bilir. Oraya da koyayım. Ay burayı unuttum. Öf ne büyük alan varmış burada. Alan kadar sığıyor her şey. Arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Buraya gittiğinizde böyle bir yere geliyorsunuz. Burada bebek çocuk yeri. Arkadaşlar devam ediyormuş. Buradan geri gittiğimizde böyle. Ya oğlum evin önünde ne işiniz var? Bir gidin. Üst kata da bir şey koyak. Burada çocuk alanını anlamadım ki ben. Ama orada bebek alanı galiba. Arkadaşlar kaçlarınızı çalmasınlar diye kasayı açın böyle. Patlattılar mı çalınmıyor. Tuvalet, tuvaletini yapacağım. Bura benim yerim. Buraya bunlardan koyacağım. Gene nereye koydun? Şimdi dışarı dışarı koymadı değil mi? Bu ışık mı? Yok. Galiba o ışık. Anlamadım ama. Bunlar var da ben bunları bir şey, bir şey yapmam ki zaten. Burada normalde kız ya tabi. Bu aralar şeyler güzel duruyor bu arada. Bakın. Bunları da ben aydan koyacağım.
Buna da niye koymuyor? Bez olmaz. E, e programı. Arkadaşlar ben bir yere koymuşum da bunu nereye koymuşum? Burada mor bir şey yanıyordu da. Bakın hala yanıyor. Çatıya mı koydun? Nereye koydun? Dışarı mı koydun? Bu yerin aşağısına mı koydun ki? Oğlum burada sanırım bir yanda. Arkadaşlar bir de bunu çok da çalıştırmayın. Çok çalıştırırsanız evine yangın bildirim geliyor. Bazıları yani. Ama çalıştırırsanız geliyor. Şöyle bir gezelim ya. Sabah olmayacak gibi ben kulübe gideyim. Hemen çıkartayım. En sevdiğim araçlardan biri. Ben bunu kullanmak istemiyorum da onu kullanacağım. Nerede o? Nerede o? Nerede? Ha bu. Öğrencim ne bu? Arkadaşlar sülale geziyor premiumlu ya. Hiç ilgilendirmiyorsun. İstersen ben istersen benim açılır. Hızını bir arttır. Bu ne lan? Bak kulüp burada değildi. Ben nereye geldim? Kulüp de çabuk kapandı. Kulüp burada değildi. Arkadaşlar kulüp nereye? Kulüp kapanmış ha. Arkadaşlar yanma taktiğini size göstereyim mi? Bunu ben öğrenmemiştim normalde. Bilmiyordum yanında. Arkadaşlar buraya fulluyorsunuz. Ha, bin. Buraya da bin yap. Bakın. Arkadaşlar bakın. Bakın yanıyorsunuz. Gördünüz mü? Ben böyle yanma taktiğini bulmuştum. Bildiğiniz arkadan alev çıkartıyor. Bazı yanma taktikleri var tabi. Bunu kim koydu oraya?
Oo, okula araç sokmuşlar. Hadi mor araçta. La bu kimin? Annem yazıyor sınıfta. <laughs> Bunu kim yazdı? Burası bizim sınıf olsun. Ne yazsam ki? Yazayım. on iki A yazayım. A. on iki A. Devam ki. Babro ki. Piş, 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 piş. Kaydayla devam etmez. Arkadaşlar, ha, orası gitmiyor sandım. Ekran dokunuyorum yarım saat. Okula okula gideceğiz lan. Gündüz olmuş, okula gidiyor. Şimdi öğretmen öğretmen yok mu okulda? Bir artık bekledik. Öğrenciyiz de bu öğrenci hücresi artık bunu. Yapmam gerekiyor. Öğretmen olsa bari. Bir öğretmen olsa yeter bana. Arkadaşlar akşam olana kadar beklemem gerekiyor. Zilmil onları gösteririm. Ve akşam olunca görüşürüz. Evet arkadaşlar, bu birinci teneffüs oluyor. Oğlum arkadaşlar ben doğru gitmişim, vallahi böyle bir şey görmedim. Beni ilgilendirmiyor. Bir alakası yok. Birinci ders dolaşıyoruz. Neyse. Bura benim olsun. Arkadaşlar zil çaldı, yerimize gidiyoruz. Arkadaşlar o bir teneffüse kadar buradayız. Daha arkadaşlar zil çaldı. Yemek vakti. Hemen yemeğimizi yemeğe gidiyoruz. Böyle küçük Ferhat bize cinnet oldu.
Pizzamızı yiyoruz. Arkadaşlar o belki görmemezlikten gelin. Arkadaşlar bu nasıl yapacak? Oğlum bu nereden çıktı ya? Nerede yemek yiyeyim? Burada mı yemek yiyeyim? Arkadaşlar onu görmemezlikten gelin. Allah'ın emri. Bir şey yapıyor ya böyle şükür. Arkadaşlar yemeğimizi bitirdik. Zil çaldı be. Hemen öbür derse geçiyoruz. Arkadaşlar lütfen bunu da yapmayı unutmayın ve öbür derse geçelim. Arkadaşlar bir ve bir beğeni bu beğeni de bir tokat olsun. Lazım. Arkadaşlar bu beni salmıyor. Ve arkadaşlar zil çaldı. Hemen geçelim. Bu sefer bedeniz. Beden yapacağız. En son derslere kadar geliyoruz. Basketbol. Uy, yes, shot, score. Let's go. Uy, tekle attım. Attım mı? Attım skor. Aynen skor. Nereye attım ben? Ha. Wow. Arkadaşlar bu kaç kez girerse o kadar beğeni at. Beğenin. Hala beğen beğenmedin mi? Abone olmadın mı? Hemen ol. Olmazsan annem baban ölecek. Şaka yaparım. Olmayabilirsin. İstersen videoyu izle. Benim için tek abone olup ay tek like atarsan iyi olur. Arkadaşlar zil çaldı, bir derse geçelim hemen. Nereye giriyorsun? Arkadaşlar zil çaldı ve okulumuz bitti. Şu an gidiyoruz.
Hemen gidelim. De bir dakika. Ev yok hiç. Haber evinde telefon uçuyor. Işıklarda kalmış. Buradan da kalmış. Arkadaşlar. Bir dakika. Ve arkadaşlar abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.